非常非常高兴你能够访问。
欢迎您。以及别的省，呃，他们总产量、总产值呢，也就在百分之三十。
Sizden önceki büyükelçimizi burada misafir etmiştik ve onunla sözleşmiştik. Bir Rize Çin çay günü yapsak ne güzel olur burada diye. Bugün bunu yapıyor olmaktan da memnuniyet duyuyoruz.
所以，
Ortak noktamız çay. Şehrimiz Türkiye'nin toplam çay üretiminin yüzde yetmişinin üretildiği bir şehir. Burası çok olağanüstü bir doğal güzelliği olan yeşilin, mavinin, çayın başkenti olarak geçer. Yağmurun başkenti olarak geçer. Bu ziyareti ve bu programı yapmaktaki arzuladığımız e, niyetimiz Çin'de Rize tanınsın ve bilinsin.
我们这，
Burada bir çay şehri olduğu bilinsin ve bu çay ortaklığında bir turizm köprüsü kurabilelim. Bu ziyaretin ve yarınki programların hayırlı ve güzel, mutlulukla bereketli olmasını temenni ediyorum.
嗯。Bugün buraya Rize'yi ziyaret etmekten ve burada sizin konuşmaktan çok memnun oldum. Ve buradaki birlikte çayla ilgili bir faaliyet yapa, yapmaktan da memnun oldum. Bu yıl yıl başında bu faaliyet yapmak planı planlarken ben şey tavsiye ettim. Rize'yi seç, seçtiğimiz tavsiye ettim. Çünkü söylediğiniz gibi Çin ve Türkiye arasında ortak dil olarak çay olur. Çay ile köprü sayılır. Son yıllarda Çin Devlet Başkanı Sayın Xi Jinping ve Türkiye Cumhuriyeti Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bizzat liderliğinde Çin ve Türkiye stratejik işbirliği ilişkilerinin çok iyi bir şekilde gelişmeye devam etmiş. Her alanda somutlu işbirliği de gelişmeye devam ediyor. Siyasi karşılıklı güven artıyor.
Burası, burası Cumhurbaşkanımızın da memleketidir aynı zamanda. Bu yönüyle de e, Cumhurbaşkanımız memleketinde, onun anne babası buralıdır, kendisi de buralıdır. Onun memleketinde böyle bir etkinliğin yapılması da yine anlamlı ve güzel bir organizasyon olacak.
Aynı zamanda Çin Büyükelçiliği, Çin Büyükelçisi olarak ben Çin ve Türkiye arasındaki yerel değişimde aktif bir şekilde destek veriyorum. İnşallah Rize ve Çin'in yerel işbirliğinde yoğunlaştırabiliriz birlikte. Rize, Türkiye'nin çay memleketidir. Çin'de de çok çok alanlarda çay üret, çay üretiyor, üretiyor. Mesela Zhejiang ve Fujian eyaletinde çok sayıda çay üretiyor her yılda.
İnşallah Rize ve bunlar eyaletin ile dostluk şehirleri kurabiliriz birlikte. İkinci, ikinci ise Rize ve Çin tarafı arasındaki eğitim alanlarda işbirliğimizi yoğunlaştırmaya hazırız. Mesela Erdoğan Üniversitesi'ndeki tarım bölümü ve Çin tarafında tarafıyla tarım hakkında işbirliği yapmak yapmak isterseniz biz de destek veririz. Üçüncü ise çay ile ilgili işbirliğimizi yoğunlaştırmaya istiyorum. Mesela bu yarınki faaliyetimiz iyi bir başlangıç sayılır. İnşallah bu başlangıç vesilesiyle sürekli bir şekilde ikili çay ile değişimimiz bizi yoğunlaş daha fazla çay ile ilgili programımızı çoğaltmaya ve ikili insanlar değişim pro programı, programı da hazırız her zaman.